3, 2, 1 kayıttayız. Şimdi Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak bizim düşünce, iddiamız, tezimiz bu. Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak teorimizin dördüncü aşaması. Birinci Uğurlu'da başladık yolculuğumuz. Daha sonra Karapınar'a geldik. Daha sonra Karapınar'dan sonra bölge trafiğe geldik. Mehmet Cadıl Organize Sanayi. Evet, dördüncü durağımızdayız. Haydar Camii'ndeyiz. Evet, burada ondan sonra Haydar Camii'nde sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ömer Ayan.
Ömer Ayan.
Ayan.
Evet, memnun olduk.
Caminin müezziniyim.
Müezzinisiniz. Çok güzel. Burada bu cami ondan sonra Ali Haydar Camii olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani bir neden Ali Haydar Camii, kaç yılında yapılmış cami? Caminin konumundan biraz bahsedebilir misiniz?
Camimiz isminden muasır işte rahmetli Ali Haydar amcamız yapmış.
Hı.
Yaptırmış.
Tamam.
Onun için ismi de Hacı Ali Haydar Camii.
Allah rahmet eylesin. Tamam.
1991 senesinde ibadete açılmış.
Evet. Evet.
Hayırseverin mezarı da camimizin bahçesindedir. Eşiyle birlikte.
Hı hı. Bir Fatiha okuruz inşallah.
İnşallah tüm geçmişlerimize.
Amin.
Konum olarak da Burdur Bucak Karayolu üzeri Kahveler.
Evet, ana yol.
Ha, Karayol şey Kahveler dediğimiz mevkide.
Ana yol. Hı hı. Kahveler mevkiinde, evet.
Ha, evet.
Yol üzerinde.
Hemen ha, yol üzerine işte Altın Kasabın karşısı, Mehmet Abin Petrol'ün karşısı.
Hı hı. Hı hı. Yani yol üzerinde, yol üzerinde insanların, evet, rahat.
Yol üzeri bir cami. İşte
Heh.
minaresi de yeşil minareli, ben tarif ederken.
Şöyle, evet, bu da dikkatimizi çekiyor yani.
Ha, değişik bir mimari şey var.
Evet.
Minare şey.
Minaresi de yeşil ondan sonra, evet, dikkatimizi çeken bir özellik. Evet, şadırvanımız var. Şurada gördüm ben. Ondan sonra güzel bir şadırvan yapılmış. Evet, güzel bir şekilde akşam saatlerinde özellikle çocuklar değil mi yani?
Evet. Böyle oturma.
Çocukları bekliyoruz değil mi yani?
Tabii camimize yaz kursuna katılım güzel.
Yaz. Hı. Hı hı.
Ama gene de gelmeyen kardeşlerimize bekliyoruz.
Evet. Bekliyoruz. Evet, aynen.
Evet.
Aynı zamanda büyükleri de bekliyoruz tabii.
Evet, evet, evet.
Çayımız var değil mi yani burada?
Her türlü ikramımız var.
Evet, çayımız, ondan sonra arkadaşımız, imamımız da Diyarbakırlıymış galiba. Ben biraz önce Faruk hocam da Diyarbakırlıymış.
Evet, Malik Hocam. Malik Hocam diğer.
O da tatlı güzel bir insan.
Evet, evet.
Şimdi bize çay koyacak nasipse. Evet, burası da. Ben gördüm bu camiyi, ondan sonra cemaatini iyi.
Güzel, elhamdülillah.
Evet, ısınması da güzel yani.
Aynen.
Ben kış ayında ondan sonra ısınma problemi yok.
Yok.
Yaz ayında da klimalar falan serindi yani ondan sonra.
Var. Aynen, aynen.
Evet, gördüm. Hoşuma gitti yani.
Evet, son olarak ondan sonra söylemek istediğiniz caminin anlamı toplanmak değil mi?
Aynen, cemeden toplanmak.
Hı hı. Evet.
Rabbim birliğimizi, dirliğimizi ayırmasın. Kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden hayırlı eylesin.
Amin inşallah.
Ümmet-i Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Hı. Ne güzel, bu güzel temennileriniz, dileklerinize biz de katılıyoruz. Evet, en güzel günler sizlerin olsun. Faruk da geliyor. Faruk, yardım istiyor musun?
Şey, Malik.
Ha, tamam, oldu. Hepinize iyi akşamlar.